Arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte komut bloğunun ne işe yaradığını göreceğiz. Öncelikle şantel, kızıl taşı ve komut bloğuna ihtiyacımız var. Komut bloğunu şu şekilde alabilirsiniz. Give @p command block. Tıkladığımızda direkt bize bir tane komut bloğu veriyor. Şimdi ben bu komut bloğunun içine time set night yazdım. Ve komut bloğunu kullandığımda direkt gece oluyor. Ve bu komut bloğunu kullandığımda, bunun içine de time set yazdım. Kullandığımda sabah oluyor. Bu da sabah. Ve şimdi de bu komut bloğunun içine weather thunder yapacağım. Ve şimdi de bu komut bloğunun içine de weather clear yapacağım. Weather clear. Ve şimdi bu şanteli açtığımda direkt yağmur başladı. Bu şarteli açtığımda da direkt hava düzeldi. Gökyüzü gitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.